Merhaba arkadaşlar, bugün Overwatch'ta Weekly Brawl oynuyorum. Weekly Brawl dediği her hafta değişik özellikte bir mod geliyor bizim e, League of Legends'tan bildiğiniz U R F, ne bileyim Hexakill gibi modlar geliyor. Bu haftaki modda şampiyon seçemiyorsunuz. Her ölüşünüzde size rastgele bir şampiyon veriyor. Ben gayet eğlendim açıkçası. Hem şampiyon öğrenme açısından hem de eğlenme açısından güzel oluyor diyebilirim. Çünkü sadece bir şampiyonu oynayan adamlar alamıyor o şampiyonu yani. Denk gelirse oynuyor. Yani kimse main'iyle oynayamıyor çoğu zaman diyebilirim. Gayet eğlenceli. Oo, Hanzo paramparça etti beni. McCree. Severim. Ve tabi ultileriniz de durmuyor, onu da söyleyeyim. Asist aldık oradan güzel bir tane. Da Hanzo ulti açmayı başardı. O da hoş bir şey değil tabi. O kaç kişi var lan orada? Bu arada çok çok kötü oynadım ya. Çok kötü oynadım. Öyle böyle değil yani. Nereden sıkıyor biri? Bastion sıkıyormuş. Bastion'a bayağı vurduk da içeriye çömeliyor. Ultimi açtı Bastion. Zah. Ultisini kullanamadı ama Hanzo iyi oynuyor bu arada. Maçın başından beri ölmedi daha. Öldürebileceğiz mi acaba? Orayı alabileceğiz mi? Soldier. Ya, şampiyonları bilmiyorsunuzdur çoğunuz. Şampiyonları da anlatmaya çalışayım. Oynamayan varsa. Bu Soldier Shift'le hızlı koşuyorsunuz zaten. Sol klik zaten atak. Bu arada Hanzo ikinci ultisini attı. Sağ klik şöyle bombalar atıyor. üç tane. Eyvah eyvah mi. Neyse ki öldüremeyecek beni Soldier'ım. O derken tek. Derken tek yedim. Hem de altıma bir alan açıyor. Şu an görüyorsunuz Deadcam'den zaten. O alanın içindeyken ee, bana ve arkadaşlarıma heal veriyor. Aa, Bastion geldi. Hiç sevmiyorum bunu. Oyunun en saçma şampiyonu olabilir.
Shift'e bastığınızda böyle robot oluyorsunuz ve iki yüz mermili, iki yüz değil mi? Evet, iki yüz me-, üç yüz mermili mi? Bakayım. iki yüz mermili bir taramalı geliyor sizin elinize. Ama sabit ya-, yerde kalıyorsunuz. Çok hızlı ateş ediyor. Oyunun en çok vuran şampiyonu diyebilirim. E de kendini bu şekilde tamir ediyor. Yani can basıyor kendine. Şöyle şuraya bir kurulalım. Aynen bu şekilde gördüğünüz üzere bayağı vuruyor. Yakınımdakini vuramadım ama. Çok geç fark ettim orada olduğunu. Teleport atmış çünkü yanıma. Reaper. Yine de bayağı canını azalttım onu da. kırk dokuza kadar indirmişim. Aynı şampiyon bana geldi. Güzel oldu. Bunun E'si, e, böyle istediğiniz bir yere teleport olabiliyorsunuz. Ve shift bastığınızda da ne siz ateş edebiliyorsunuz ne onlar. Sadece, e, daha hızlı hareket ediyorsunuz. Yakın mesafeli olduğundan dolayı bu şampiyon kaçmanızı sağlıyor. Yani uzaktan vuramıyor, silah olduğuna bakmayın. Uzaktan hasar vuramıyor çünkü saçmalı ateş ediyor. Tüfeklerdeki saçma mantığıyla. Ve pasifi de böyle öldürdüğünüz adamdan falan şey çıkıyor. Nereye kaçıyor? Güzel. Objective A'yı aldık. Bu oyun modunda amacı yerleri ele geçirmek. Biz saldırıyoruz, onlar savunmaya çalışıyor. Yakından çok fazla vuruyor bu arada Reaper, onu söyleyebilirim. Gördüğünüz üzere üç attı. Şöyle ultim geldi. Ultimi de göstereceğim birazdan ölmezsem yakın bir zamanda. Çünkü ölürsem şampiyon gidiyor maalesef. Şöyle şuraya bir teleport olalım. Buradakini öldürmüşler. Şöyle ölmek istemiyorum şu an. Çünkü ultim gidecek. Ultisi böyle alan tutan yerlerde adamlar alan tutarken çok fazla işe yarıyor. Çünkü göreceksiniz birazdan ne işe yaradığını. Bu şekilde dönüp daha iyi, daha iyi, daha iyi yapıyorsunuz ve çoğu zaman tabii şu kalkan olmasaydı tek atıyorsunuz. Sadece göstermek için bastım. Ultiyi normalde insanlar topluyken yapıyorsunuz onu ve resmen tek atıyor hepsine yani. Eh, destek geldi şu an bana. Bu destek şampiyonu böyle bu şekilde ateş ediyor. Yakında biri oldu mu, e, ona kilitleniyor. Sağ tuşla da böyle enerji toplayıp fırlatıyor ama çok yavaş gidiyor. Vurmanız çok zor. Eyle böyle kalkan verelim bir arkadaşlarımıza. Bak şu an şu şekilde tutundum. Ama o da bana tutundu ve yanında bir arkadaşı daha vardı. Hoş olmadı bu.
Şampiyonları öğrenmek açısından, bilmediğin şampiyonları öğrenmek açısından bu mod bayağı eğlenceli diyebilirim. Reaper geldi yine. Fena oynamamıştım açık, açıkçası az önce ya. Bakalım şimdi ne yapacağız. Bununla bayağı yakın mesafeye girmek gerekiyor öldürebilmek adına. Yani tankı neredeyse hasar almadan öldürdüm. Çok kötü E kullandım bu arada. Şöyle şuraya ineyim diyeceğim. Bizim bütün takım buradaymış ve üç tane Reaper'ız. Yok, iki tane Reaper. Torbjörn'e bakar mısın? Şey kurmaya çalışıyor orada. Oturmuş. I'm on fire. Çok güzel ultim geldi tekrardan. Alanı kontrol altına almaya çalışıyoruz ama. Oy, ulti bastı. Şöyle biraz uzaklaşmam gerekiyor. Ultimle tekrar o alana girmeye çalışacağım. Diğer bir tank daha. Faraları da var. Şu şekilde ultiyle giriyorsunuz işte çoğu zaman. Ve tek atıyorsunuz. üç kill aldık. Çok güzel be. Adamların tanklarını öldürmemiz çok çok iyi oldu çünkü pozisyon gereği içeri bu arada Bastion. Şaşırdım mı? Hayır. Oo, severim. Bu da bildiğiniz sniper'cı. Yani sniper. Sniper'cı neyse artık. Shift'le az önce gördüğünüz gibi bir yere fırlıyorum böyle. Sağ kliği böyle dürbün açıyor. Hmm, şuraya zıplayabilirim mesela. Buradan yakalayabilirsek bir tanesini. Mesela. O yedi için kaçtı? Aha. Şurada biri var. Bir. İki. Eh, tabi Bastion'a karşı işlemiyor bu işiniz. Hem canı fazla hem de ee, ikinciyi vurmaya çalışırken çok fazla vuruyor. Bu arada özelliği de şuydu. Q'ya basılı tuttuğunuzda, daha doğrusu Q diyorum, e, sağ tuşa basılı tuttuğunuzda hasarınız artıyor. yüzde yüz diye yazıyordu zaten orada power diye. yüzde yüzde maksimum hasarı vuruyorsunuz. Şimdi Bastion var. Bastion'la nasıl içeri girebilirim onu merak ediyorum ben şu an.
üç can, üç can. Şurada kendimi hemen heal'layacağım. altmış saniye kaldı. altmış saniye içinde girmemiz gerekiyor. Ama giremeyeceğiz muhtemelen. Şuradan tepeye çıkmaya çalışıyorum. Yukarıya kurulacağım çünkü. Eğer yukarıya kurulabilirse bayağı hoş olacak. Nerede o? Öldür, öldür, öldür. Öldürün. Hele şükür. Şöyle kendimi heal'layayım. Bu arada M V P'yi hak ettim galiba ben ya. Maçta. yirmi dört saniye kaldı. yirmi dört saniye içinde bir şeyler yapmamız gerekiyor. Şuraya bir kurulacağım. Gelen neden olursa paramparça etmek adına. Ama gelen neden tabii ki de yok. Onlarda da Bastion var. O hoş değil. Ya mecburen girmek zorunda kaldım. Ve kaybettik. Fena oynamadım bence ya. Fena değildim bence. Kotor bu adam bayağı iyi oynadı bu arada. Bayağı iyi oynadı. Ya şey, iki tane falan ulti attı ölmeden. Çok, çok bariz ulti atmış ve yemiş bizimkilerde ama ya. Benim Reaper'la üçlü üçüm. Mesela muhteşem abi. on dört tane solo kill. Niye ona veriyorsunuz abi? on dört tane solo kill almışım. yirmi üç skorum var. Ayıptır. dokuza iki ne? dokuza iki ne? Ben hak ettim. Kesinlikle ben hak ettim ya. <laughs> Gayet iyi oynadım bence. Neyse iz-, arkadaşlar izlediğiniz için teşekkür ederim. Bugün de Overwatch videosu çekmiş oldum. Çekmek istiyordum zaten. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.